Merhaba arkadaşlar, Yalidmert kanalına hoş geldiniz. Ben Yiğit Ali.
Ben de Mert.
Savaşkan.
Arkadaşlar babam gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bugün e, Bolu'ya geldik. Bolu'dan geçerken böyle bir motosiklet pisti vardı. Biz bir bakalım dedik. Şöyle bir Kaynaşlı, evet arkadaşlar göstereyim şöyle.
Kaynaşlı.
Yavaşça. Şurada terörü ya lanetliyoruz yazıyor arkadaşlar. Honda, Kaynaşlı Kop, Kaynaşlı Belediyesi, Düzce Belediyesi, Anlas, Sancaklı Sandalye, Kaynaşlı Belediyesi gibi sponsorlar. Böyle yukarıları da var arkadaşlar.
Arkadaşlar buradaki e, sizleri görüyorsunuz. Şurada şurada kısmı var. Buradaki motosiklet yarışmasını kazanmak gerçekten şans eseri falan diyebiliriz. Buradaki yarışı kazanmak çok zor. Sudan geçiyorlar. Şuradan üstüne atlıyorlar. Çok zor arkadaşlar. Ölme ihtimaliniz bile yüzde otuz olabilir arkadaşlar.
Gerçekten arkadaşlar bayağı zor bir parkura benziyor. Çita Grup işte. Ziraat Bankası, Honda, Monda. Arkadaşlar şuranın zorluğuna bakın.
Burada yokuş var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar birazdan e, Bolu'ya yani Mudurnu'ya gideceğiz. Orada de dedemin yanına gideceğiz arkadaşlar. Bahçemize gideceğiz. O zaman bahçemizde görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar şimdi size benim e, <laughs> bu e, Abant'taki arkadaşlarımı tanıtacağım.
Benim adım Alper.
Alper.
Yağmur.
Zaten kardeşimi tanıyorsunuz. Arkadaşlar bu Alper'le Yağmur benim e, babam bisikletle e, Bolu'ya gidiyordu. Yani Bolu'ya gitti. E, şu yoldan geçerken arkadaşlar onlar da işte bakkala gitmiş. Bakkala, bakkala derken babam önüne çıkmış. Bunlar da demişler ki hello demişler. Babam da hello demiş. E, ba, e, Yağmur demiş ki my name is Yağmur demiş. Alper de aynısını demiş. My name is Alper demiş. Babam da my name is Savaşkan demiş. O zaman babam demiş ki neden o zaman Türkçe konuşuyoruz diyoruz. Onlar da işte öyle tanışmışlar. Biz işte bugün e, önceki şeyde söylediğim gibi Bolu'ya gidiyoruz ve onları böyle bir ziyarete geldik arkadaşlar. O zaman bahçemizde görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi istediğimiz yere yani Bolu'daki evimize geldik arkadaşlar, bahçemize. Şöyle göstereyim. Evimiz şöyle, kardeşim orada arkadaşlar, <laughs> görüyorsunuz el sallıyor. Göstereyim. Şöyle. Şu zaten gördüğünüz yer eski evimiz. Yani eskiden oradaydık. Arabamız. Aa, bakın minnoş gelmiş. Gördüğünüz gibi. Minnoşum. Minnoş.
Arkadaşlar gidiyor. Nasıl yapacağım öyle? Görünüyor mu? Gel lan. Nasıl yapsak onu ya? Arkadaşlar benim benim bu kediye kafam var. Sopa. Nereden alabiliriz? Ah, kırılmıyor. Ah, buldum. İnce bir şey. Alalım bakalım görünüyor mu? Böyle de arkadaşlar. Arabanın altına girdi. Neredesin? Görünmüyor arkadaşlar. <coughs> Sopayı da atalım şöyle kenara. Hah, bak buldum. Sopayı alalım tekrardan. Bak. Şu anda kafam var onda. Şu odunlar olmasaydı. Eski evimiz arkadaşlar, böyle görüyorsun camdan mandan. <coughs> Bu <coughs> arkadaşlar bu duman nereden geliyor diyorsunuz, içeride şu anda soba yanıyor ve arkadaşlar çok soğuk burası. Şu anda yedi derece. Arkadaşlar bu, bu arkadaşlar burası yedi derece. Arkadaşlar şimdi size dedemi göstereceğim. Dedemle tanıştıracağım. Dede gelsene bir. Sen gel. Türkü çalıyor arkadaşlar. Aman. Arkadaşlar. Dedem. Dede arkadaşlara bir şey demek istiyor musun? <laughs> Bana buraya arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar bir de burayı göstereyim. Böyle arkadaşlar. Şurada çiçeklerimiz. Burada fesleğenlerimiz. Şimdi burada soğanlarımız. Bir yerde de arılarımız var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle Yalidmert kanalına abone olmayı unutmayın.
Beğenmediyseniz beğenmemeyi, özellikle iletmek kanalına abone olmayı.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.